Evet arkadaşlar. Dokuzuncu konumuz Supply and Demand. Arz ve talep. Şimdiden bir yavaşlama başladı ama inşallah devam etmez. Bananas are a typical example of perishable goods. Şimdi burada perishable kelimesi biraz soru işareti oluşturabilir. İki tür mallardan bahsedeceğiz burada. Perishable, non-perishable. Yani bozulabilir, e, bozulamaz. Bunu başka bir ifadeyle durable, e, non-durable diye de, yani dayanıksız, dayanıklı ve dayanıksız şeklinde çevirebiliriz. Şimdi muz nasılmış? Tipik bir örnekmiş. Bozulan mallara tipik bir örnekmiş. By perishable, bu perishable lafı ile we mean şunu kastederiz. Goods, şu malları kastederiz. Neymiş o mallar? Which cannot be stored for any length of time. Yani herhangi bir zaman diliminde saklanamayan malları kastederiz. Nasıl saklanamayan? Without going bad. Yani bozulmadan saklanamayan mallar. Saklarsınız ama bozulur. Bu e, dayanıksız malların bir ifadesi. Most foodstuffs are in the perishable category. İşte pek çok gıda malı bu kategoride, bu dayanıksız kategoride sayılır. Such goods, bu tür mallar, are offered for sale. Satılmak için sunulur, önerilir, teklif edilir. Nasıl? As quickly as possible. Yani mümkün olduğunca çabuk bir şekilde, hızlı bir şekilde. As quickly as possible. Daha önce as soon as possible falan geçmişti. Yani mümkün olduğunca kısa zamanda demekti. As quickly as possible da bir kalıp. Mümkün olduğunca hızlı zamanda satmak üzere bu tür mallar teklif edilir. And so, böylece, the supply of perishables and the stock of perishables available at any time. Buraya kadar özne. Yani dayanıksız malların arzı ve bir zaman diliminde mevcut olan dayanık, dayanıksız malların stoku, mevcut miktarı, arz edilen ve mevcut miktar are usually the same in quantity. Yani genellikle aynı miktardır. Stoklama söz konusu olmadığı için. The same in the quantity, in quantity miktar açısından aynıdır. Buraya kadar herhalde bir problem yok.
This is not true in the case of non-perishable goods. Bu doğru değil. Ne için doğru değil? Ee, dayanıksız olmayan mallar için. Yani dayanıklı mallar. Tersinden düşünürsek. Ne onlar? Like coal, kömür, e, steel diyorsunuz, çelik, and cars ve arabalar. Bunlar için doğru, doğru değildir bu durum. Bu örnek, case dediği şey. Neymiş bu arabalar ya da bu mallar neymiş? Which do not deteriorate easily. Kolaylıkla bozulmayan. Şimdi bu deteriorate ne o zaman? Bozulmak, tahrip olmak, eksilmek falan anlam var. Ee, bu, bu mallar için doğru değil. The supply of cars on the market, yani piyasadaki araba arzı, may not be the same as the actual stock of cars in the factories. May not be same, aynı olmayabilir. Neyle aynı olmayabilir? As the actual stock of cars in the factories. Yani fabrikalardaki araba, mevcut araba stoku ile aynı olmayabilir. Araba arzı. Daha fazla stoklanabilir demek istiyor. Dayanıklı olduğu için. Economists talk about the law of supply. İktisatçılar neden bahsedermiş? Law of supply dediği şey arz yasası. Arz yasasından söz ederler. Neymiş o? In which a rise in prices tends to increase supply. Yani ne o, o arz yasası nedir? E, fiyatlardaki bir artış neye yol açarmış? Arzı artışa, increase supply. Buna neden olan. Başka, while a fall in prices tends to reduce it. Yani fiyatlardaki bir düşüş onu azaltırken fiyatlardaki artışın e, artışın onu artırma eğilimi olan arz yasasından bahseder iktisatçılar diyor burada. If prices rise for a particular commodity, eğer fiyatlar özel bir mal için artarsa, the rise will of course encourage producers. Bu artış ne yaparmış? Kuşkusuz elbette encourage. Encourage ne arkadaşlar? Şak şak şak. Yani nedir bu? Teşvik etmek demek. Teşvik eder. Kimi? Producers, üreticileri. Neye teşvik eder? Ee, teşvik ettiği şey nedir? To make more. Yani daha çok üretmeye teşvik eder. On the other hand, diğer yandan, if prices fall either locally or throughout the world. Diğer taraftan Diğer taraftan eğer fiyatlar lokal olarak, yani yerel olarak ya da bütün dünya çapında, throughout the world, dünya çapında düşerse producers will reduce production. Üreticiler ne yapar? Üretimi azaltır. Fiyatların düşmesi üretim azalmasına ya da arzın azalmasına neden olur. This can result in serious difficulties. Bu ne neyle sonuçlanır? Ciddi zorluklarla, sıkıntılarla sonuçlanır. Sıkıntılara sebep olur. For many producers, pek çok üretici için. And may cause, sebep olabilir. Neye? Them, onlara. To go out of business. Completely, tamamen iş aleminin dışına çıkmalarına neden olabilir. Fiyatların düşmesi. Mesela petrol üreticilerinin şu sıralarda havlu atması, değil mi? Bunu gösteriyor. Pek çok petrol üreticisi ülkenin e, ciddi kriz yaşı, yaşama potansiyeli taşıması. Kağıttan devletler, işte Arabistan falan gibi ülkeler. Overproduction of any commodity. Aşırı üretim. Neyin aşırı üretimi? Herhangi bir malın aşırı üretimi. Can also, over varsa bir şeyin başında abartma var demektir. Aşırı üretim, bir malın aşırı üretimi can also create difficulties. Bu da aynı zamanda ne yaratırmış? Sıkıntı oluştururmuş. Aşırı üretim. Because, neden? It can lead a glut. Glut dediğim bolluk. Bolluğa sebep olur. Bolluğa liderlik eder. Edebilir. Nerede? On the market, piyasada. Peki neymiş bu bolluk? Which may cause prices to fall sharply. Bu neye sebep olurmuş? Sert bir şekilde, şu sharply dediği sert bir şekilde fiyatların düşmesine sebep olabilecek bir bolluğa sebep olur. Demek ki e, fiyat e, bolluk fiyatların sert bir şekilde düşmesine sebep olurmuş. E, bu son paragraf olsa gerek A tekstin. Supplies of many commodities. Birçok malın arzı can generally be adjusted. Ne yap ne olur? Adjust, ayarlanmak. Ayarlanır. Ayarlanır. Adjusted. Neye ayarlanır? To suit market conditions. Yani uygun piyasa koşullarına ayarlanır. Buna göre ayarlanır. This means that, bu demektir ki change in prices, fiyatlardaki bir değişim ya da fiyatlardaki değişim lead, öncülük eder to change in the quantity of a particular commodity. Yani Fiyatlardaki bir değişim ne, neyin değişimine öncülük edermiş? Özel bir malın e, miktarındaki değişime öncülük eder. Fiyatlar değişirse mal miktarı değişir. Peki nasıl bir malmış o? Bunu anlatıyor. Which is made available to consumers. Yani tüketiciler için yapılmış, mevcut olan, üretilmiş, mevcut olan malın, e, özel bir malın miktarındaki değişim öncülük eder. Eğer fiyatlar, e, bu fiyatların değişmesi. Mesela neler? Household, household goods. Bu ne household dediğimiz? En büyük iktisadi birim. Yani hane halkı. Hane halkı malları. And furniture, mobilya, belong, aittir, to this category. Bu kategoriye aittir. In such instances, such instance, instance örnek, example gibi düşünün. In such instances, bu tür durumlarda supply is said to be, denir ki, arz denir ki said to be elastic, işte esnektir denir. Because, niye esnektir? Because it can be increased or decreased rapidly in response to market prices. Yani piyasa fiyatlarına karşılık, piyasa fiyatlarına cevaben e, hızlı bir şekilde, yani daha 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 net, daha kesin, daha keskin bir cevap hızlı bir şekilde artar ve azalır. Böyle durumlarda piyasa fiyatları değiştiği zaman eğer e, arz hızla artar ya da hızla azalır ise bu durumda ne deriz? Arz esnektir deriz. Bunlar iktisada girişten bildiğimiz konular. Şimdi bakalım sorulara. What are perishable goods? Nedir? Ee, bu bozulan mallar veya dayanıksız mallar nedir? Nelerdir? Bananas. Bir tanesi bananas. Veya most foodstuffs dediği şey. Pek çok e, şey malı. E, tüketim malı diyebiliriz buna. Bunlar are perishable goods. What two things are usually the same in quantity? Nedir? Genellikle e, miktarı aynı olan şey nedir? Miktarı aynı olan şey. Evet, Yüce. Miktarı aynı olan şey nedir? İki şey. Miktarı aynı olan iki şey nedir?
Evet, yani bir, malların arzı, iki, herhangi bir zamanda mevcut miktarı, değil mi? Yani the supply of perishables and stock of perishables available at any time are usually the same in quantity. Yani arz edilen miktar ile e, mevcut olan miktar aynıdır. Bunu demek istiyor. What happens when the law of supply operates? Arz yasası olduğu zaman, işlediği zaman ne olur diye bir soru var. Arz yasası işlediği zaman ne olur? Evet. Yani iktisatçılar arz yasasından bahsederler diyor ya. Ne olur? A rise in prices tends to increase supply. Değil mi? Yani fiyatla e, miktar arasındaki pozitif ilişkiyi anlatıyor. Tersi de doğru. What does a fall in prices cause? Yani fiyatlardaki düşüş neye sebep olur? A fall in prices tends to, evet, a fall in prices tends to reduce supply diyeceğiz, değil mi buraya da? Yani arzdaki düşüşe neden olur. Fiyatların düşmesi arzı düşürür. What serious effect may a fall in prices have on some producers? Hangi ciddi etki olur? May a fall in prices have on some producers? Yani fiyatlardaki düşüş olursa hangi ciddi etki ortaya çıkar diye bir soru var. Burada parçadan hatırlamaya çalışalım. E, ne oluyordu düştüğü zaman? This can result in serious difficulties for many producers. Değil mi? Yani nedir o ciddi etki? E, bunu da, bunu da anlatıyordu. Ne anlatıyordu bununla ilgili? They, they may cause them to go out of business, değil mi? İş, işin dışına çıkmasına sebep olur diyordu. Evet, hatırladınız bunu da. What can overproduction lead to? Aşırı üretim ne olur? Bu da bir sıkıntılı bir durum idi. Overproduction of any commodity, evet, herhangi, herhangi bir malın aşırı üretimi can also create difficulties. Bu da sıkıntıya sebep olur ama neye öncülük eder? Because it can lead to a glut, yani bolluğa öncülük eder. Nerede? On the market, piyasada. Evet. What happens uh, when the supply of commodity is adjusted to suit market conditions? Bir malın arzı uygun piyasa koşullarına göre düzenlendiği zaman ne olur? Ne olur arkadaşlar?
Evet. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı şudur, değil mi? That means that change in prices lead to change in quantity. Yani fiyatlardaki değişim miktardaki değişime öncülük eder. Yani fiyatlardaki değişim tarafından miktardaki değişim, arz miktarındaki değişim ne olur? Belirlenmiş olur. What kinds of goods belong to the category of commodities that can be adjusted easily? Yani piyasadaki değişime göre hızla ayarlanabilen mallar nelerdir? Bunlar aşağı, aşağı yukarı bellidir, değil mi? Nedir onlar? Hangi tür mallardır? Haydi bakalım tahminde bulunalım. Hangi mallardan bahsediyordu? Ayarlanabilen mallar nelerdi? Household goods and furniture, değil mi? Yani e, hane halkı malları ve mobilya gibi mallar. What is meant? Ne denir? Ne kastedilir? By elastic supply. Esnek arz derken ne kastedilir? Esnek arzdan ne anlaşılır arkadaşlar? Hı hı. What is meant? Ne anlaşılır? Supply is said to be elastic because it can be increased or decreased rapidly in response to market price. Yani fiyata değişimine karşı artan ya da azalan bir şey anlaşılır diyor burada. Evet, bu soru cevap faslıydı. Anlaşılıp anlaşılmadığın diğer ölçüsü de true false idi. Hadi buradan sizden T ya da F şeklinde yanıt bekliyorum. Say whether these statements are true or false. Bunlar doğru mu yanlış mı olduğunu söyleyin diyor. Evet, bananas are typical of goods that easily deteriorate. Bunu hatırlayın. Neydi bu arkadaşlar? Bozulmak demekti, değil mi? Muzlar tipik mallar mıdır? Kolayca bozulan tipik mallar mıdır? Evet, değil mi arkadaşlar? Buna doğru diyoruz. Steel can be stored for a long time without losing its value. Yani çelik e, değerini kaybetmeden, without losing its value demek değerini kaybetmeksizin uzun süre saklanabilir. Doğru mu arkadaşlar? Evet, buna da doğru diyoruz. Çok güzel Baydar. Peki, the actual stock of cars in factory is usually the same as the supply of cars available on the market. Peki fabrikadaki a, araba stoku ile piyasadaki araba miktarı aynıdır cümlesi doğru mudur?
Evet, bu yanlış değil mi? Neden yanlış? False, çünkü daha fazla saklanabilir. According to law of supply, bu arz yasası, buna göre ne oluyormuş? A rise in prices tends to reduce supply. Fiyatlardaki artış arzı azaltır. Doğru mu yanlış mı? Battı, buna cevap verdin değil mi? Battı. Tamam. Şahin de buna demeyin şimdi. Fiyatlardaki artış arzı azaltır mı? Negatif ilişki olması lazım değil mi? Bu yanlış oldu. Evet. Bravo. Tamam. If prices fall locally, production will be reduced throughout the world. Yani lokal olarak fiyat fiyatlar azalırsa üretim dünya çapında düşer. Böyle bir şeyden bahsediyorum burada. Yani e, lokal olarak ya da ya da dünya çapında fiyatlar düşerse diye bir şey var. Yani lokal olarak düşmenin dünya çapında fiyatları etkileyeceğini söylemeyiz. Kendi o önce o bölgede etki gösterir. Buna false diyeceğiz. False diyeceğiz. When there is a glut on the market. Glut neydi arkadaşlar? Bolluk. Piyasada bolluk olduğunda demand increases and prices supply. Piyasa bolluk, bolluk varsa arz artar, fiyatlar düşer. Doğru mudur arkadaşlar? Bolluk olduğu zaman fiyatlar, evet, arz artardı. Fiyatlar da otomatik olarak şey, talep artar, fiyatlar düşer. Change in prices lead to change in the quality of a commodity. Bu doğru mu? Fiyatlardaki değişim bir malın kalitesini değiştirir. Yani bunun, bununla alakalı bir elimizde bir belge, bilgi yok değil mi? Bununla doğru diyemeyiz. Evet, iyi gidiyoruz bakalım. Şimdi bunları diyor ki birleştirin diyor. İki parçayı birleştirin. That, e, that kullanacağız. E, will'i would'la değiştireceğiz. Mesela he told me something. Bana bir şey de, bir şeyler dedi. The price will change. Fiyatlar değişecek. Ne diyeceğiz? Fiyatların bana değişeceğini söyledi. He told me that, şu something'i atıyoruz şurada olduğu gibi. He, so, he told me that the prices would change. Şu told olduğuna göre arkadaşlar şu past e, yapı şurası da ne olacak? Will yerine şurası da would olacak. Yani bununla uyumlu. Şimdi şuna bakalım. They told him something, the committee will meet next week. Bana bir şeyler dediler. Komite gelecek hafta toplanacakmış. They told him, ne diyeceğiz buraya? They told him that, dediler ki the committee would meet next week, değil mi? Tamam, harika. Berkecan.
The economists expected something. İktisatçılar bir şeyleri tahmin etti. Beklenti içine girdi. İktisatçılar, the prices will fluctuate considerably. Yani fiyatlar hatırı sayılır şekilde dalgalanacak. Böyle bir şey. Ne yapacağız bunu? The economists expected that the prices would fluctuate considerably. Evet, bunu söyleyebiliriz. Diğerlerinde sanırım e, uygun bir şekilde yapmak zor değil, değil mi? Şu ilginç kelimeler var mı? Onlara bakalım. İlginç cümleler. Mesela management decided something. İşte diyor yönetim bir şeyleri karar verdi. The new factory will be located in a different city. Yeni fabrika başka yeni bir farklı bir şehirde yapılacakmış. Açıldı. Ne diyor? The management decided that the new factory would be located in a different city şeklinde. Bunu da bu şekilde birleştirebiliriz bu iki cümleyi. Şimdi bu biraz daha zor bir e, soru. Burada punctuate istiyor bizden. Punctuate dediği nedir arkadaşlar? Noktalama işaretlerini bulacağız. Noktalama işaretleri işte non-perishable'dan başlayacak. Non şurası da baş harfler, capital letter dediği büyük harf. Non-perishable goods, ee, şu non ne büyük olacak. Nedense bu saatte bağlantı bayağı zayıf gidiyor. Non-perishable goods such as virgül such as coal, steel, virgül var aralarında, steel. Şunlara virgül koyacağız. Steel. Sonra cars and aeroplane can be stored for considerable periods of time without loss of value. Şuraya noktayı koyacağız. Şunu büyük harfle başta. This is not true, however, with perishables, uh, which, which must be placed on the market as quickly as possible. Nokta. Şuradan büyük başlıyoruz. Uh, if they are not sold quickly, they virgül, şurada virgül var. They will deteriorate. Uh, nokta. If they deteriorate while uh, in storage or in the shops, both producers in the shops, şurada noktamız var yine. Şuraya büyük harfle var. Both producers and distributors, loss of large uh, amount of money if there is a glut of certain perishables. Şurada nokta var. Şurada yine başlıyoruz. These commodities must be sold quickly even if the selling price is too low for a satisfactory profit diye bunları da bunun üzerinde yapıyoruz. Burada da ayırt etmemizi sağlayacak bir şeyi sunuyor bize. Şu güzel bir alıştırma kelime öğretme açısından. Burada yine ayrı ayrı kelimeler var. Birinci cümledeki italik kelime ile ikinci de bir şey oluşturuluyor. Bu altı çizili kelimeden ne yapacağız? Bir isim yapacağız. Mesela manage'den management türemiş burada. It is uh, it is sometimes necessary to adjust the quantity of goods flowing on the market. This. Şimdi adjust'tan ne türetebiliriz? Ne diyor? Burada anlam ne? Ee, bazen gereklidir diyor. Mal miktarını diyor. Piyasadaki dal, e, mal miktarını hmm, piyasada dalgalanan mal miktarını ayarlamak gereklidir diyor. Ayarlamak. Ayarlamak ne? Buraya ne gelir? Adjust fiili. Adjustment olur değil mi arkadaşlar? Şuraya ne gelir? Adjustment. This adjustment is made according to market conditions. Yani bu ayarlama piyasa koşullarına göre yapılır demek istiyor. Şu ikinci de ne diyor? Arrange. Burada arrange dedi. O da arrange. Bu da, bu da düzenleme anlamında. He arranged the committee meeting. Ne yapmış bu adam? Komite toplantısı düzenlemiş. Ne olacak burada? His arrangement. Yani bu düzenleme were very efficient. Çok e, etkinmiş. The government encourages, encourages private enterprise. Hükümet teşvik etti. Neyi teşvik ediyor? Özel girişimi teşvik ediyor. Birinci cümle teşvik eder. Their sometimes takes, their ne oldu? Encourage olduğu zaman buraya ne geleceğiz? Teşvik anlamında encouragement gelecek buraya. Onların teşviki sometimes take the form, işte finansal yardım içeriyormuş. Some economists are interested in measuring change in the price of essential commodities. Bazı iktisatçılar neyle ilgilendirmiş? Temel mallardaki fiyat değişimini ölçümle ilgilenmiş. Measuring, ölçüm, in measuring. Ne olacak burası? This measurement olacak. Yani bu ölçüm extend over a period, yıllar, yıllarca zaman alabilir.
Sonra şurada assess var. Assess değerlendirmek demek. Ee, assessment bunun isim hali. Decided to invest zaten biliyorsunuz. Invest olduğu zaman ne gelecek? His investment might be very profitable olacak. Şimdi otuz geçiyor. Ee, ikinci bölümü e, bir beş dakika sonra e, devam edeceğiz.